İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle karşınızdayız. Arkadaşlar, bu defa da sizler için Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden en güzel fotoğrafları özenle seçerek video halinde topladık. Ada Masalı dizisinden sonra birliktelikleri devam eden Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz. Yenilikleri, en son haberleri, en son fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Eğer bu çiftimizi siz de seviyorsanız kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutun lütfen. Arkadaşlar, videom devam ediyor. Umarım videomu sona kadar izlersiniz. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve videomun altına yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarıyla ve abonelikleriyle bizlere destek olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun ama videom devam ediyor. Videomu sona kadar izleyin. Şimdilik benden bu kadar. Şimdi gidiyorum ama yine geleceğim. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın. Abone olmayı unutmayın lütfen.